8. Tema: Dünya ve Evren. Neden geri dönüştürmeliyim? Yıllar önce insanlar çöplerini çevreye atarlardı. Bu çöpler çok kötü kokardı ve sağlık açısından da zararlıydı. Ama sonunda çürüyüp yok olurdu. Artık birçok şey çürüyüp yok olmayan plastik gibi malzemelerden yapılıyor. Bu nedenle çöplerimizi ya gömüyor ya da yakıyoruz. Ama bu seçeneklerin ikisi de hem çevre hem de insanlar için büyük sorunlara yol açabiliyor. İşte bu noktada geri dönüşüm devreye giriyor. Çöpleri geri dönüştürmek, onları gömmekten veya yakmaktan çok daha iyidir. Cam şişe ve kavanozlar, yiyecek ve içecek kutuları, bazı plastik türleri, özellikle içecek şişeleri, gazeteler, kağıtlar, dergiler, piller, elektronik atıklar, bitkisel yağ atıkları. Geri dönüşümü yapılabilen atıkların listesi sürekli artmaktadır. Bir atığın geri dönüşümünün yapılıp yapılamayacağını anlayabilirsiniz. Çünkü üzerinde bununla ilgili bilgi veren bir işaret vardır. Dönen oklar. Geri dönüşüm için kullanılan en yaygın işaret 3 adet dönen oktan oluşur. Geri dönüşümü yapılacak atıkları bazı yerlerde tek bir kutuda toplayabilirsiniz ya da atıkları türlerine göre ayırabilirsiniz. Bu durumda kağıtları diğer malzemelerden ayırırsınız. Geri dönüşüm faydalıdır ama atık yığınlarını azaltmanın ve gezegenimizi korumanın en iyi yolu daha az kullanmaktır. Daha az satın almak kulağa eğlenceli gelmiyor olabilir. Kendinizi hiçbir şeyden mahrum bırakmadan atıkları azaltmanın kolay ve zahmetsiz yolunu bulabilirsiniz. Ayrıca bunların çoğu size para tasarrufu da sağlar. Susan Meredith, Neden Geri Dönüştürmeliyim? Kısaltılmıştır.